Start verildi ve yarış başladı. 3 numaralı Benekli 4 boy kadar kaybetti. 7 numaralı Biliban ilk 400'de aldığı liderliğini sürdürüyor. Onun yarım boy kadar içerisinde 8 numaralı Tahta Bacak var ve son 400'e girildi. Liderlik mücadelesi için 7 numaralı Biliban ve 8 numaralı Tahta Bacak kafa kafaya ilerliyor. Son düzlükte 7 numaralı Biliban bir kez daha liderliğe hakim olmayı başardı ve 7 numaralı Biliban koşuyu kazanıyor. 8 numaralı Tahta Bacak ikinci, üçüncülük foto finişte belli olacak. Sevgili yarışseverler, koşuyu 7 numaralı Biliban kazandı.
Evet beyler, beşli ganyan var. Yarış başlıyor.
Koşuda İngiliz atları mı koşuyor yoksa Arap atları mı?
İkinci 8 numaralı Tahta Bacak ve üçüncülük
Hadi hadi seceresine sonra bakarsın koçum. Hadi hızlı yarış başlıyor.
Abicim bir dakika ya, şans oyunu değil ki bu. Bilinçli oynayacaksın.
ve belli olacak. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.
Dördüncü ayak, 5 numara. Tamam.
Az sonra yeni koşuda
Sıra sende.
Hadi hadi.
tekrar beraber olacağız.
Hadi hadi güzel.
Eyvallah. Dördüncü ayak 8 numara.
Hı. Paranı direkt sokağa at istersen.
Atacağım. Kazanınca atacağım. Boğaz Köprüsü'nden aşağı saçacağım.
Aynı yarış dördüncü ayak 5 numara.
Bahisler kapandı ablacığım. Yarış başladı. Beyler bahisler kapandı.
Kuzey Yıldızı'nı oynayacaktın. Bu koşunun sürprizi o.
İyi sen öndeki tıfıla dua et. Paran cebinde kaldı.
Hı. Kuzey Yıldızı kazanacak.
Atlara değil, jokeylere bakacaksın. İçlerinden biri bulumik. Tartıdan sonra kusup hafifliyor. Son düzlükte yarışı o kazanacak.
Ahırdan istihbarat ha? Ayıp oluyor ama.
Start verildi ve yarış başladı. 2 numaralı Karabaş'ın bir boy öne geçtiğini görüyorum. 1 numaralı Songül'ün de ataklarını görüyorum. İlk 400 geçilirken 6 numaralı Kuzey Yıldızı 2 at boyu önde grubun liderliğini aldı. Daha geriden 8 numara Cesur Yürek'in atakları var. Yarım boy farkla Kuzey Yıldızı liderliğini sürdürüyor. 1 numaralı Songül'ün arkadan geldiğini görüyorum.
Ablacığım ne oldu?
9 numaralı Bahar'ın atakları da var.
Abla iyi misin?
İç kulvardan, hemen iç kulvardan Karabaş'ın ataklarını görüyorum.
Ablacığım iyi misiniz?
6 numaralı Kuzey
Doktor var mı doktor?
Durun beyler durun.
Yıldızı 2 at boyu liderliğini sürdürmekte.
Ben belediyenin ilk yardım kursuna gitmiştim.
Son 800'e doğru giriyoruz.
Hop hop ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
2 numaralı Karabaş da geliyor.
Ha, epilepsi nöbeti geçiriyor.
8 numaralı Cesur Yürek'in
Öldüreceksin kadını. Bırak yapma tamam.
Nöbet mi?
atakları var. Evet, 1 numaralı Songül de başa
Dilini ısırmasın diye ağzını açık tutayım mı?
Ha tut.
baş bir yarış gidiyor. Son 400'e girildi.
Parmağını koparsın istiyorsan tut.
Son 400'de Kuzey Yıldızı bir at boyu önde. Cesur Yürek onu zorluyor.
Ambulans çağır ambulans.
Kafa kafaya gidiyorlar.
Çağır ambulans.
Arkadan Bahar'ın zorlamalarını görüyorum.
Şurada sağlık ocağı vardı, oraya mı götürsem?
1 numaralı Songül de bırakmıyor yarışı.
Valide Atik eğitim araştırmaya götürsünler.
O da peşinden geliyor. Beraber devam ediyorlar.
Doktor Ateş Hekimoğlu'nun hastası desinler.
Kafa kafaya gidiyor.
Tamam.
Son düzlüğe girmek üzereyiz.
Valide Atik eğitim araştırma.
Şimdi son düzlüğe giriyoruz.
Ateş Hekimoğlu. Tamam hadi çabuk.
Tamamdır.
1 numaralı Songül 2 at boyu arkadan geldi.
Alo, 112 acil mi?
Şimdi liderliği almak üzere 6 numaralı Kuzey Yıldızı bırakmıyor.
Epilepsi nöbeti geçiren bir kadın var burada. Mevsim Mahallesi Güzel Sokak Ganyan Bayi'ne acil ambulans gönderin.
6 numaralı Kuzey Yıldızı 2 numaralı Karabaş'ta iç kulvardan geldi. 6 numaralı Kuzey Yıldızı kazanıyor. Sayın seyirciler, yarışın kazananı 6 numaralı Kuzey Yıldızı. İkincilik foto finişte belli olacak Karabaş'la Cesur Yürek arasında.
Bu at yarışlarını azaltmıştı bir ara. Ne oldu şimdi? Yeniden mi sıklaştı?
Yani o da Ateş Hoca'nın rahatlama şekli.
Ağrı kesiciler rahatlatıyor onu, at yarışı değil.
Beyninde hepsi aynı yeri uyarıyor.
At yarışı ağrıları dindirmiyor ama.
Aa, öyle bir dindiriyor, öyle bir dindiriyor ki kazanınca tabii bilemezsin. Hocam, günaydın.
Günaydın.
Hayırdır? Memoli yok diye desteğe mi geldiniz saksı olarak? Hiç zahmet etmeseydiniz, he? Alırım bir saksı koyarım şu köşeye, olur biter. Yormayalım sizi.
Polikliniğe ekip at yarışına gitmek için çok önemli sebepleriniz olduğunu düşünüyorum.
Bir atasözüm vardı da kırmayayım dedim kendisini. Yarışını kaçırmayacağıma dair söz vermiştim. Ata.
Tamam, bu vakayı ben yönetiyorum.
Hastaneyi de o zaman ben yöneteyim. Ha? Olur mu?
Siz hiç onu kafanıza takmayın efendim. Ben birini yetkilendireceğim zaten. Ayrıca bu koca hastaneyi yönetmek sizi yönetmekten daha kolay.
Peki tamam, başlayalım o zaman.
Tabii ki başlayalım.
Peki bu at yarışlarına meraklı, güzel mi güzel, tatlı mı tatlı, çekici mi çekici hanımefendi de grand mal epilepsi ve nedeni bilinmeyen morarmalar var. Neden? Saksı zamanı. Hocam, siftah sizden gelsin. Saksı.
Trombositleri 89 bine düşmüş ve anemisi var ve kan alkol seviyesi 130 promil.
Acaba bu hanımefendinin sorunu cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon olabilir mi acaba hocam?
Olamaz. Ateş yok, enfeksiyon değil.
Alkolik olması her şeyi açıklar. Alkoliklerde epilepsi nöbeti olabiliyor. Pıhtılaşma sorunu da morarmaları açıklıyor zaten. O zaman kadına heparin açın, sabaha bir şey kalmaz.
Maşallah. Formunuzdasınız hocam. Formunuzdasınız. Yalnız bunlar peteşiyel tarzda morarmalar değil. Yani pıhtılaşma sorunu dike bağlı gelişmiş olamaz.
Lupus, ailesel telenjektazi ya da Cushing olabilir.
Güzel. Buradan başlayalım.
Hangisiyle?
Cushing. Nöbet geçirmeleri ve morarmaları açıklar.
Evet ama anemiyi açıklamaz. Yani alkol daha olası. Düzgün bir anamnez alın. Ondan sonra hastayı muayene edin. MR çekin, lomber ponksiyon yapın. Tamam, hadi.
Ateş, hadi marş marş.
Marş. En fazla marş olur benden.
Emniyet kemeri kullanıyor musunuz? Bunun geçirdiğim krizle ne alakası var çok merak ediyorum.
Geç o soruyu.
Peki. Çocuk felci aşısı olduğunu... Bu form Abdülhamit döneminden kalma.
Beşinci ayakta gerçekten Kuzey Yıldızı'nı mı oynadın?
Hop. Tiyo istiyorsan önce beni iyileştireceksin doktor. Hayatınızdan memnun musunuz?
Yok artık. Var mı öyle bir soru? Bırak tamam, boş ver. Hadi bakalım başlayalım. Biraz doktorculuk oynayalım. İzninle.
Koskoca doktor. Ganyan bayinde ne işi var sabahtan beri onu düşünüyorum.
Neymiş, buldun mu?
Seninle azıcık konuşunca merakım geçti.
Ben de senin gibi bir bayanın Ganyan bayinde ne işi var onu merak ettim biliyor musun?
Bayan derken?
Kadın. Pardon. Kadın.
Hoşuma gidiyor.
Evet. Başka neler hoşuna gidiyor? Mesela bu morluklar. Acaba neden var? Hı? Ben de bunları merak ediyorum. Doktorum ya o açıdan. Yanlış anlama.
İstanbul'a yeni geldim. Daha işim yok, iş arıyorum. Şansa gel, ilk tanıştığım adam da sensin.
Ne yapacaksın? Bazıları şanslı doğuyor.
Hı hı. Ne demezsin.
Acıyor mu?
Hı hı.
Burası.
Hı hı.
Bence sen İstanbul'a taşınmadın. Kaçtın. İş aradığına göre sen yaşadığın yerden İstanbul'a kaçtın. Acımıyor değil mi?
Hı hı.
İlaç kullanıyor musun? Hormon, kortizon.
O formu öyle havalı havalı arkaya savurmasaydın. 20. soruda buna cevap verdim. Görürdün.
Öyle artistlik yapınca karizmayı çizdirmeyeyim dedim.
<laughs> Hiçbir ilaç kullanmıyorum.
Et yiyor musun? Vejeteryan mısın?
Bir karışık kebap söylesen de yesek doktor ya.
Bir tantuni ısmarlarım sana.
Niye sordun?
Cushing. Cushing sendromundan şüpheleniyorum. Açıklayayım.
Hipofiz bezim fazladan ACTH üretiyor. Böbrek üstü bezlerim de kana kortizolu basıyor.
Memnun oldum. Ben de doktorum. Hangi okul? Hacettepe mi?
<laughs> Hayat okulu. Geçen sene Cushing teşhisi koydular bana. Beyin ameliyatı oldum. Hipofizimden de bir adenom çıkardılar.
Geçmiş olsun. Ne? Anlamadım. Ha, haklısın. Ateş, hipofiz tümörü yeniden büyümüş mü dedin? Kadın Cushing. Evet. Nasıl her seferinde haklı çıkıyorsun, doğru tahminde bulunuyorsun. Estağfurullah, eksik olma.
Bu senin fikrin değildi, Zeynep'in fikriydi.
Zeynep'in üç fikri vardı. İçlerinden birini cımbızla aldım, onu cesaretlendirdim.
<laughs> Kesinlikle insanları cesaretlendirmeye bayılırsın zaten.
Hı, seni de cesaretlendirebilirim istersen. Hı? Bu vakayı bırakıp tekrar hastaneyi yönetmen hususunda seni de cesaretlendirebilirim.
Hipofiz adenomunda büyüme gözükmüyor. Hastanın eski dosyasını istedin mi?
Vakit kaybı. Benim felsefem ne biliyor musun? Az çalış ama efektif çalış, akıllı ol, nokta atışı yap. Benim felsefem bu.
Yani hastanın dosyası yok elimizde. Ayça Hanım, lütfen hareket etmeyin.
Pardon.
Evet, hala hiçbir şey görünmüyor.
Mikro. Hı? Acaba mikro adenom olabilir mi? O yüzden hiçbir şey gözükmüyor.
Doğru. Çok küçük olmalı. O kadar küçük ki yoktur bile.
Evet. Atıyorum tutuyor, atıyorum tutuyor. Ballı adamım. Hı? Benim söylediğim hastalığı bir sene önce de geçirmiş. Şans, tesadüf. Atmışım tutmuş.
Ponksiyon yaptın mı?
Gerek yok. Sorunun ne olduğunu biliyorum.
Hemen gidiyorsun ve ponksiyon yapıyorsun.
Şimdi.
Şimdi.
Evet. Anne ya. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.